Sorun bağırsak hareketlerimle ilgili.
Bugünlerde bununla ilgili olmayan bir şey var mı? Kalıyor muyuz burada? Bağırsak hareketleri.
Biz her şeyi birlikte yaparız.
Ne güzel. E tabii insan bazen kendini biraz yalnız hissedebiliyor tuvalette. Günah benden gitti o zaman. İnsin pantolon. Tamam.
Yüzüyorlar.
Ne?
Anlayın işte, bağırsak hareketlerim. Balım öyle olmaması gerektiğini söylüyor.
Ben beslenme uzmanıyım.
Anladım canım onu parmak arası sandaletlerden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Doğal lifli kıyafetlerden de herhalde vejetaryen olduğunuzu çıkaracağız.
Vegan. Biz veganız. İlk başta et yemediğimizden dolayı protein eksikliğinden endişelendim. Ama balım bana proteini her şeyden alabileceğimizi söyledi.
Ne yüzdürüyorsa artık ha? Gemiyi. Kaç aydır berabersiniz? 6.
Nereden bildin?
Öyle. 6 aydan sonra çiftler arasındaki bu tuvalet muhabbeti solarak azalıyor. Eğer 6 aydan daha az süredir birlikte olduğunuzu söyleseydiniz o zaman kısa bir aradan sonra. Tamam. Gariban bir arkadaşım var da onun tedavisiyle ilgilenmem gerekiyor. İlaç falan işleri var. Siz rahatınıza bakın. Uzanın güzelce. He? Bağırsak hareketleri. Neme lazım. Aman diyeyim. Elindeki en baba metilfenidatlardan 30 miligram veriyorsun bana, tamam mı? Keçi koşturan, anladın sen beni. Be.
Hocam, arteriyogram temiz.
Bu da akciğerler iyi durumda demek.
Peki. Temiz arteriyogram önemliyse, bir şey ifade ediyorsa.
Önemli zaten, enfeksiyon olmadığını söylüyor.
Bence bir enfeksiyon var.
Ateşi olmadığı için... Neyse ya.
Hocam enfeksiyonlar bir gidip bir gelmez. Bir insanda aynı tedavi yöntemi önce iyileştirip sonra kötüleştirmez.
Peki ya boks maçını bitiremiyorsa? Belki birkaç round atıyor yumrukları, sonra pes ediyor.
Neden pes etsin?
Belki de adı Dolapdere'dir. Ha? <laughs> Hani boks yapıyordun ya sen de eskiden o açıdan. Hadi be, patlat şu gülümsemeni. Ha? Görelim şu meşhur beyaz dişleri, insanlığın içini ısıtan, dünyamıza ışık saçan ama global ısınmaya katkıda bulunmadan bunu yapan. Hadi. Ah ah, Nişantaşı olacaktı şimdi. Kıkır kıkır gülerdi. Gözünü sevdiğimin Emre'si ya, ne çok özledim. Sen de özlüyor musun? Hı? Gülümsemesini.
Belki bir protein eksikliği olabilir.
Kan paneli ve enzimlerde proteinleri normaldi.
Vallahi ben en az bir protein biliyorum ki hiçbir testi yoktur.
Kompleman faktörü H eksikliği varsa kız zaten ölecek demektir.
O zaman bakterilerle savaşması mümkün değil. Vücudu iflas edene kadar arka arkaya enfeksiyon kapacak demektir.
O zaman biz de öne geçeriz. Semptomlar bir bir ortaya çıktıkça yumrukları indiririz, nakavt ederiz. He? O zaman belki 5 sefil ay yerine 5 sefil yıl veririz kızcağıza.
Yalnız kompleman faktörü H eksikliği için bir tanı testi yok.
O zaman biz de en lezzetli hücreleri bir kenara ayırırız, izole ederiz. Gözüne bir iğne batırın. Hadi. Lan nerede keçi koşturan? Keçi koşturan.
Hocam verdim mi? Aldınız hocam cebinizde.
Balını aldatıyorsun.
Ne? Hayır, öyle bir şey yapmıyorum ben.
Aldatıyorsun balını.
Hayır, balım aldatmıyorum seni, öyle bir şey yok.
Sorun yok. Sakin ol. Benim için problem değil.
Ben rahatla falan diyecektim ama maşallah gayet rahatsın sen.
Başarılısın, komiksin. İstediğin her şeyi elde edebilirsin. Kadınlar tabii ki de senin peşinde koşacak.
Ben kadınlardan bahsetmiyorum yalnız. Seni başka bir besin grubuyla aldatıyor.
Ne?
O yüzen şeyler var ya, o yüzen şeyler bahsettiğimiz, onlar neden yüzüyorlar? Çünkü yağ dolular. Ha? Kesin öğlen yemeğinde büyük bir hamburgeri götürmüştür bu gizli gizli.
Sen bir canlının etini mi yiyorsun?
Hayatım, vallahi sadece bir hamburgerdi. Tek seferlik oldu.
İğrençsin.
Ama soya keklerinin tadı karton gibi tatsız tutsuz.
Bırak!
Tamam, break! Bu arada ben de başarılıyım. Komiyim. Ben de her istediğimi elde edebilir miyim acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.